Spor yapıyorsanız, özellikle ağırlık çalışıyorsanız bu videoyu çok dikkatli izleyin. Bu videoda Habit'in sporcu paketinden bahsedeceğim. Habit'te tasarlanmış sporcu paketi gerçekten e, sağlam spor yapanlar için tasarlanmış bir paket. Bu genelde ya profesyonel sporcular ya da ağırlık çalışanlar, fitness yapanlar, crossfit yapanlar, fonksiyonel çalışanlar için ya da işte triatletler vesaire için tasarlanmış bir paket. Hedefi ne bu paketin? Öncelikle kas kazanmanız ve yağ yakmanız. Bu ikisi her zaman aynı anda çok kolay olmuyor. O yüzden biz Habit e, sporcu paketini dört ana öğün olarak tasarladık. Genel olarak kas kazanabilirsiniz e, bu paketle ama yağ yakımını hedeflediğinizde üç paket olarak satın alıp üç paket olarak e, devam edebilirsiniz. E, bu nasıl oluyor peki? Habit'in sporcu paketinde e, her genelde böyle piyasada gördüğünüz sporcu paketlerindeki gibi çok fazla karbonhidrat yok. Karbonhidratları yine mantıklı kullanıyoruz. Benim e, videolarımı izleyenler bilirler. Özellikle targeted, hedefli ketojenik beslenmede spora yakın saatlerde karbonhidrat alıp spordan uzak saatlerde e, daha çok ketoya yakın düşük karbonhidratlı beslendiğiniz zaman yağ yakımı ve kas kazanımı açısından çok güzel sonuçlar alıyorsunuz. Çünkü siz ne yapıyorsunuz? Spora gidiyorsunuz, kaslarınıza bir direnç veriyorsunuz. Glikojen depolarınız dolu değil, boş. Onun üzerine Habit sporcu paketindeki protein ve karbonhidrat olan öğünü tüketiyorsunuz. O karbonhidratın verdiği insülinle beraber zaten vücut o sırada hem karbonhidrata aç hem proteine aç. O insülin proteinleri ve karbonhidratları kasa hızlı bir şekilde götürüyor. Orada sporun hemen sonrasında kas kazanımı sağlıyorsunuz. Sonrasında uzak saatlerde o kas kazanımı dururken diğer öğünlerdeki proteinle beraber o kası tutuyorsunuz. Ama diğer öğünlerde proteinin yanında çok fazla karbonhidrat yok. Bu da sizin yağ yakımınızı artırıyor. Eğer hedefleriniz farklıysa, antrenmanlarınız çok yoğunsa Habit'in sporcu paketindeki makroları sizin hedeflerinize göre de düzenleyebiliyoruz. Eğer dediğim gibi sağlam spor yapıyorsanız Habit'in sporcu paketi çok çok güzel tasarlanmış bir paket. Bunun için diyetisyenlerimizi arayabilirsiniz, bana ulaşabilirsiniz. Yaptığınız spora göre iki öğün, üç öğün, dört öğün nasıl bir plan yapacaksınız hepsini beraber belirleyebiliriz.